Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. PUTİN'DEN ÇOK KONUŞULACAK ADIM. Hiç kimse bunu beklemiyordu. 24 Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı savaş sonrası umduğunu bulamayan, ciddi kayıplar veren ve 9 Mayıs Zafer Günü'ne kadar bir sonuç elde etmeye odaklanan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'daki günlük operasyonların komutasını üstlendiği iddia edildi. Avrupa Birliği'nden ismi açıklanmayan üst düzey bir kaynak, Putin'in ülke yönetimini büyük ölçüde Rusya Başbakanı Mihail Mishustin'e devrettiğini ve tüm dikkatini Ukrayna'daki günlük çatışmalara yönlendirdiğini duyurdu. Kremlin'e yakın kaynaklar ise Putin'in çatışmaları günlük kontrol ettiğini ve talimatlar verdiğini iddia ediyor. Aldığı işgal kararı sonrası bir yandan Batı'nın uyguladığı sıkı yaptırımlarla baş etmeye çalışan Putin, bir yandan da ordusunun Ukrayna'da verdiği kayıpların önüne geçmeye çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Ukrayna'dan birçok kaynak, Rus liderin 9 Mayıs Zafer Günü kutlamaları öncesinde Ukrayna'da başarı elde etmek için harekete geçtiği konusunda hemfikir. İddialara göre Putin, tam da bu noktada bizzat devreye girerek savaştaki kontrolü tam olarak eline aldı. Rus güçleri Donbas bölgesine saldırmaya devam ederken Putin'in imkansız taleplerde bulunduğu iddia ediliyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan gelen bir rapora göre Putin, birliklerinden ilk iş olarak Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin doğum yeri olan Kryvyi Rih'i almalarını istedi, ancak kabaca 1 milyonluk bir şehri ele geçirmek 9,5 haftalık çatışmalarda neredeyse 25 bin asker kaybettiğine inanılan Rus ordusu için devasa bir görevi temsil ediyor. Rusya'dan kaçan eski KGB ajan Boris Karpikov, İngiltere'nin The Sun gazetesine yaptığı açıklamada Putin'in paranoyak fikirlere takıntılı hale geldiğini belirterek Rus liderin çevresinde ayrıntılara takıntılı, yüzleri ve konuşmaları hatırlamasıyla ünlü biri olarak tanındığını söyledi. Karpikov, Putin'in Parkinson hastası olduğunu ancak güçlü adam imajını bozmamak için bunu yakın çevresinden bile sakladığını iddia etti. Rus liderin yakın çevresi de dahil kelimenin tam anlamıyla herkesi hain olarak gördüğünü iddia eden Karpikov, Putin'i Stalin'e benzetti. Eski SSCB lideri Joseph Stalin'in de son yıllarına paranoya ve güvensizlik damgasını vurmuştu. Stalin, iyileşmesi için siyasi hayatı bırakmasını öneren bir doktoru hapse atmış ve çok sayıda doktora suikast planladıkları gerekçesi ile işkence yaptırmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.